İyi günler çok kıymetli takipçilerim. on beş Aralık iki bin yirmi iki Perşembe, saat şu an on dört sıfır dört. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, yirmi beş nokta dokuz sıfır Süpertrend, eksi bir E M A, bin yedi yüz yetmiş sekiz nokta dokuz üç E M A iki yüz, bin yedi yüz doksan sekiz nokta bir yedi gram altın için. R S I, yirmi altı nokta yedi dokuz Süpertrend, eksi bir E M A, bin altmış altı nokta yedi bir E M A iki yüz, bin yetmiş yedi dolar elli iki sent için. R S I, altmış iki nokta üç sekiz Süpertrend, bir E M A, on sekiz nokta altı beş E M A iki yüz, on sekiz nokta altı dört euro için. R S I, otuz altı nokta dört sıfır Süpertrend, eksi bir E M A, on dokuz nokta sekiz iki E M A iki yüz, on dokuz nokta sekiz sıfır sterlin için. R S I, otuz yedi nokta üç bir Süpertrend, eksi bir E M A, yirmi üç nokta sıfır iki E M A iki yüz, yirmi üç nokta sıfır üç çeyrek altın için. R S I, yirmi altı nokta yedi dokuz Süpertrend, eksi bir E M A, bin yedi yüz altmış iki nokta altı dokuz E M A iki yüz, bin yedi yüz seksen nokta beş altı gümüş için. R S I, otuz yedi nokta dört iki Süpertrend, eksi bir E M A, on üç nokta sekiz beş E M A iki yüz, on dört nokta sıfır dokuz platin için. R S I, kırk nokta sekiz sekiz Süpertrend, eksi bir E M A, altı yüz yedi nokta bir dokuz E M A iki yüz, altı yüz on üç nokta dokuz bir anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüz için, R S I, altmış yedi nokta sekiz dört E M A, beş bin doksan altı nokta altı bir F I B O N A C C I, bir X U sıfır üç sıfır için, R S I, altmış altı on bir E M A, beş bin dört yüz yetmiş bir nokta beş bir F I B O N A C C I, bir X U S I N için, R S I, altmış dört nokta dokuz altı E M A, sekiz bin üç yüz seksen bir nokta sekiz dokuz F I B O N A C I. Bir artan borsa verilerinde B R Y A T R S I yetmiş bir nokta altı sekiz E M A bin üç yüz on altı nokta yedi üç F I B O N A C C I. Bir Ülker R S I altmış dokuz nokta altı dört E M A kırk iki nokta bir üç F I B O N A C C I. bir nokta R S I altmış iki nokta bir beş E M A elli beş nokta iki beş F I B O N A C C I. iki D T A S R S I yetmiş beş nokta altı yedi E M A otuz on bir F I B O N A C C I. üç M R C N R S I yetmiş beş nokta beş sekiz E M A kırk bir nokta sıfır üç F I B O N A C C I. bir B T C I M R S I yetmiş dokuz nokta altı yedi E M A kırk üç nokta bir altı F I B O N A C C I. bir V K I N G R S I seksen bir nokta beş altı E M A yirmi üç nokta altı altı F I B O N A C C I. bir Özsup R S I yüz nokta sıfır sıfır E M A yirmi beş nokta yedi dokuz F I B O N A C C I. bir Atex R S I yetmiş dokuz nokta sekiz iki E M A yüz beş nokta yedi dokuz F I B O N A C C I. bir Ulas R S I seksen sekiz nokta üç üç E M A on nokta dokuz iki F I B O N A C C I. Bir azalan borsa verilerinde G E D I K R S I yirmi iki nokta bir dört E M A yedi nokta altı sekiz F I B O N A C C I. beş M Z H L D R S I yirmi beş nokta sıfır sekiz E M A on iki elli beş F I B O N A C C I. dört Kon T R R S I otuz dört nokta sekiz beş E M A yüz altmış altı nokta sekiz üç F I B O N A C C I. iki D G N M O R S I otuz dört nokta üç altı E M A sekiz doksan sekiz F I B O N A C C I. bir Huner R S I otuz dokuz nokta sekiz sekiz E M A on üç nokta üç dokuz F I B O N A C C I, bir T K N S A, R S I, otuz doksan yedi E M A, yirmi sekiz nokta sekiz yedi F I B O N A C C I, bir I H G Z T, R S I, kırk yedi nokta bir iki E M A, bir nokta altı sekiz F I B O N A C C I, bir Orge, R S I, otuz dokuz nokta dokuz yedi E M A, yirmi altı nokta altı yedi F I B O N A C C I, iki S M R T G, R S I, otuz sekiz nokta dört iki E M A, yüz bir nokta iki iki F I B O N A C C I, iki Metro, R S I, otuz beş nokta yedi altı E M A, iki nokta bir altı F I B O N A C C I. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, S O L T R Y, R S I, kırk yedi nokta iki sıfır E M A, iki yüz altmış altı nokta yedi yedi F I B O N A C C I, beş A P T T R Y, R S I, elli sekiz nokta dokuz yedi E M A, seksen sekiz nokta altı iki F I B O N A C C I, dört Neotri, R S I, elli üç nokta dört iki E M A, yüz otuz yedi nokta sıfır sıfır F I B O N A C C I, beş R L C T R Y, R S I, elli altı nokta iki dokuz E M A, yirmi iki nokta iki üç F I B O N A C C I, dört İmextray, R S I, elli sekiz nokta sıfır altı E M A, sekiz yetmiş iki F I B O N A C C I, beş C H Z T R Y, R S I, altmış beş nokta beş bir E M A, iki nokta altı yedi F I B O N A C C I, beş U S D C T R Y, R S I, elli beş nokta iki üç E M A, on sekiz nokta sekiz sekiz F I B O N A C C I, üç Algotri, R S I, elli üç nokta yedi dört E M A, dört nokta iki dört F I B O N A C C I, beş Turkstray, R S I, kırk dokuz nokta iki sekiz E M A, bir nokta sıfır beş F I B O N A C I. dört Hotri, R S I, elli dokuz nokta sekiz bir E M A, sıfır nokta sıfır üç F I B O N A C C I. beş Azalan dijital para verilerinde X C N T R Y, R S I, yirmi iki nokta sekiz dört E M A, sıfır nokta altı iki F I B O N A C C I. beş Flotri, R S I, otuz üç nokta beş dokuz E M A, on yedi nokta sıfır altı F I B O N A C C I. beş Stextry, R S I, otuz iki nokta üç sekiz E M A, beş nokta sıfır altı F I B O N A C C I. beş Fetri, R S I, kırk altı nokta bir sıfır E M A, bir nokta sekiz dokuz F I B O N A C C I. üç Storjtri, R S I, otuz sekiz altmış E M A, altı nokta bir dört F I B O N A C C I. beşinci. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.